Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle sizlere bugün bunu yaşayanlar çok iyi anlar. Bu videomuzun konusu misafir çocukları. Misafir çocuklarını birçok kişi bilir. Misafir çocuklarından iki tip vardır. Birincisi bilgisayar isteyen, ikincisi ise oyuncak isteyen. İlk olarak oyuncak isteyenden başlayalım. Eğer bilgisayar isteyene bakmak istiyorsanız Fikri Kereviz kanalından bakabilirsiniz ona da. Neyse biz konumuza dönelim. Ve mesela şimdi misafir çocukları, oyuncak isteyen misafir çocukları şöyledir. Hemen odanızdaki oyuncağı alır, onunla oynamaya başlar ve sizi bilgisayarınızı üzerine sizi rahatsız eder. Ve sonunda eğer siz ona kötü bir şey yaparsanız annesini ispirikler. Ben böyle bir olay yaşadım. Uzmanıyım yani. Ve şimdi size tavsiyelerimi vereceğim. Bir, odanızdaki bütün oyuncakları toplayıp yukarılara kaldırmak. Eğer uzun boylu biriyseniz. Bu çocukların oyuncaklarınıza erişmesinde önüne geçecektir. İki, odanızda odanızda bilgisayar kullanmak için oturduğunuz koltuktan başka koltuk bulundurmayın. Çünkü sandalyenin üstüne çıkıp alabilirler. 3. Anneniz izin veriyorsa odanızı kilitleyin. Odanızı kilitlemek en iyi tercih ve en iyi iştir. Ve aynı zamanda odalarını kilitleyen kişiler bolca zevk alırlar yani. İsterseniz kendinizi odanıza kilitleyebilirsiniz. Tabii bir tavsiye daha, kendinizi odaya kilitlemeden önce bolca çerez ve su alın yanınıza. Odadan çıkarken anahtarımı düşürdüm, kaybettim falan olursa bir daha odanıza anahtarınızı bulmadan giremezsiniz.
Ama bence en iyi taktik annelerinizle konuşup, yani annenizle şöyle bir anlaşma yapabilirsiniz. Tamam onlar gelmek istiyorlarsa siz bir şey demeyin ama yani siz çağırmayın diyebilirsiniz böyle misafirlere. Sonra işte böyle işinizi yaparsınız. Yani bayağı iyi olur. Ve yani sonra yok abi bana bir şey oldu. Bu videoyu herkesin izlemesi gerekiyor. Böyle bir olay yaşamamış kardeşlerimizin de bu videoyu izlemesi gerekiyor. Tabii ki sosyal gönderim şu, sosyal mesajım şu. Asla saygısızlık yapma. Asla misafirliğe gittiğinizde saygısızlık yapmayın. Hareketlerinize dikkat edin. Ve yanlış hareket yapıyorsa da ev sahipleri onları uyarın. Ve misafir çocukların anneleri, çocuğunuz yanlış bir şey yapıyorsa onu uyarın. Bu videoyu ebeveynler, çocuklar, herkes izlesin. Pardon, biraz fazla heyecanlandım. Neyse. Sonra eğer hiçbir taktiği yapmazsanız, yani illaki bazılarını yapmanız gerekiyor. Bakın birini değil, bazılarını yapmanız gerekiyor. Ama sadece birini yapmak istiyorsanız odanızı kilitleyin. Ya telefonunuzu alıp odanızı kilitleyin. Ya da kendinizi odanıza kapatın. Yapınca süper bir şekilde işinizi yapabilirsiniz. Yani kolay olur sizin için. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.